Merhaba arkadaşlar, Control'ün ikinci bölümüyle karşınızdayız. Eğer abone olmadıysanız alttaki kırmızı abone ol yazısından abone olup zil işaretine basabilirsiniz. Kurul odasına tekrar ulaşmak istiyorum ama nereden ulaşacağız lan? Aman Allah'ım. Allah. Dur şunu alacağım, bunlar güzel oluyor. <laughs> Hay yavrum benim. Oo, bayağı dağıtmışız. Başka var mı? Nerede la bu? Oh, pezevenge bak, tekme atıyor. Ne, ne oluyor lan? Ulan asıl büyük tehlike buradaymış. Gel. Oğlum demin ben burayı temizlememiş miydim? Her girip çıktığımızda temizleyeceğiz mi? Ee, yanında bir şey var, onu alacağım ben.
Just let me know. Do you hear that? Someone's singing.
Bakım birimine giden yol ara. İdari birim, bakım birim.
Sounds like it's coming from the elevator. The maintenance sector is the janitor domain. If I can find Ahti here, he can help me reach the override.
Hademe Ahti'yi bulacağız.
Maybe it was you who let me into the old warehouse with the lockdown on. Maybe it was Ahti. It felt like he made the elevator appear that took me to Trench's office.
Oğlum kırdık ya koca camı, nasıl giremiyorum? Aha. Köşeye çıkar mısın acaba? Ulan burası şey dolu. Ulan gebersene.
Burası beni. Yine düzelttik ya binayı. Bütün olumsuz varlıklardan kurtulacağız burada. Ahti'yi bulacağım ben. Ahti'nin anasına avradına. Ahti! Ahtım olsun lan seni bulacağım. Ahtım olsun lan. Burada da bir kırmızılık var ama. Şuraya bir basalım bakalım. Ah, burada yol açıldı. Yol açıldı mı? Oradan mı geldim ben? Yok, yol açılmış. Elveda. Çok varlık var ya. Bunlar ne lan? Girsem bir şey olur mu buraya acaba? Lan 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 lan. Oğlum bu, bu tür yerler ne? Nereden bileceğim ben hangisine gireceğim, hangisine çık girmeyeceğim. O ne lan? Neredesin lan? Elektrik sistemi mi attın lan sen? Onlarda şey var mı? Ah geldi. Bir şuralara bir bakayım bakalım. Ahti. Ahti mi olsun lan? Bulduk Adem'i. Ahti.
Well done.
Aferin.
You got the job.
Çıkaptın.
It's place for congratulations.
Ulan Hademe değil, yönetici oldum ben, yönetici.
Jippi, saatana. It happened in the last drop. I truly need an assistant.
Funny thing is, I've been a janitor. I'm more at home in that role than as the director.
Only Ahti here seems to see that. Yeah, hi, Ahti. Look, we need to get the lockdown lifted, otherwise I can't get to the other sectors. Can you help me get to the override?
Yes, yes, easy peasy. It's just around the corner.
Easy peasy peasy peasy. Yol kesin burası da. Ne oluyor lan? Allah belanı vermesin sen. Ne atlı karıncası lan, manyak mısın?
Why is kid stuff always so creepy?
Ne oluyor lan? Kaçınmak için C T R L tuşuna basın. Anam ne oluyor lan? Oo. Oo. Aa, uçmayı da öğrendik biz.
Okay, so what happens again if that thing blows up?
Power. Explosion. Too much. Director's duty. Keep the lights on.
Santrale geldik.
Hey, hey, are you new? Uh, Go talk with Chief Arish in the security booth. He's in charge here.
Ma'am, hey! Chief Arish, F B C Security. Shouldn't you be in a safe room?
Pompalar. Hepsi aynı yere gidiyor sanki ama bu yolun. Ne oldu lan? Bunlar tehlikeli. Yere düşünce de patlıyor. Ne zaman bitmeyi düşünüyorsunuz? Bunlar farklılaştı lan.
Oo. Lan bunlardan enerji de çıkmıyor. Arkamda asker dolu ama bir tane yardıma gelen yok. Hadi lan. Allah'ım yarabbim. İş tehlikeye bindi. Nereye gösterirsin ben? Duvara mı gireceğiz?
Power cut. Replace the parts.
Güç geri geldi. Nerede la bunlar? E, modu değiştir. Biri bomba mı atıyor bana? Aha. O pezevenk geldi ya be. Aman Allah'ım. Of. Çok sıkıntılı bir durum. Ama onu vuramam ki. Kaçıyor bu. Enerjisi azalmış bunun. Önceden bu kadar değildi. Daha uzun. Ha, kolaylaşmış tamam. E, belki de o değil, bilmiyorum. Ses ne lan? Hemen şurayı düzeltelim. Evet, control pompası karşıda. Yer açıldı ama önce tabii şuralara bir bakayım. Buran ne oğlum böyle? Yani alev alev. Fırın.
Ne oluyor lan? Deprem mi oluyor?
Oh, this place is gonna come down.
Görmüyorum. Dayı manyak mısın? Sen enerjimi azalttı ha. Pompaları düzelteceğiz. Nerede lan? Arkadaşlar kontrolün ikinci bölümünün de sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Görüşürüz.